Beyler şu an kasma.
Allah belanı düşecek.
Ee, Enes'in acı çekmesini izliyorsunuz.
Oğlum şu su daha aşağıda lan. Allah.
<laughs> Geberecek. Hadi bakalım.
Belki değer lan, bir tane atayım.
Değmez.
Oğlum daha o. Oh!
Oğlum bunu kim yaptı lan ben? Çocuğa acıyorum şu an var ya, çok kötü bir durum.
Lan oğlum keşke o suyu kapatmasaydım. Ben kapattım lan o suyu.
<laughs> Bu ne kadar masum ya. Aa geberecek hadi. Hadi aşağıda sana bekliyorum hadi.
Ah.
Anne neyse oyun kalsın.
Ah.
Aa geberiyor. Adam sana ok sıkıyor.
Ah.
Sık yukarı sık. Sık yukarı sık.
Ah orada. Allah belanı versin. Allah.
Aa geberdi. G G. Adam hala sıkıyor. <laughs>
Lan geliyor bana, gördüm. <laughs> Dedi bana lan o. Kendi attığım ok dedi bana.
Kendi geldi. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay.